Halacığım. Gel.
Evet, bu, bu arabayı
Çalma.
Sen karı çok mu seviyorsun halacığım?
Tabii.
Çok mu?
Tabii.
Tabii.
Böyle akşama kadar oynayabilir misin burada?
Onu
Tabii.
Ama sıkılmaz mısın tek başına?
Tabii.
Sıkılmam.
O kadar çok seviyorsun yani. Gel burada gel. Senin kartopların burada. Bunları al. Tuna Tuna bak. Bunları at arabaya. Gel. Gel halacığım benim. Bak sana hazırladım.
Bunu yapayım bunu.
Baba gel.
Heh, götür şimdi arabaya at.
Baba aldı geldi.
At halacığım.
Açtım.
Tamam baba.
Bir de gül bana. Ay seni yerim ben. Kızım benim.
Bir
Seni, seni çok seviyorum ben, biliyor musun Tuna?
Biliyorum.
Biliyorsun. Oh.
Bir daha yap.
Bir daha mı yapayım?
Tabii.
Tamam.